Arkadaşlar gördüğünüz gibi direkt çektiğimiz para güzel bir şekilde hesabımıza gelmiştir. Selam dostlar, ben LAZY, kanalıma hoş geldiniz. Dostlarım yepyeni bir para kazanma sitesiyle karşınızdayım. Dostlarım bu sitede Ponzi sistemiyle çalışan bir sitedir. Aklınızın bir köşesinde bulunsun dostlarım. Şimdi dostlar bu siteden kendinize nasıl para kazanabilirsiniz ve nasıl paranızı çekebilirsiniz sizlere bunu güzel bir şekilde anlatacağım. Lütfen sizi ileri sarmadan sonuna kadar bu videomuzu dikkatlice izleyin ve dinleyin dostlarım. Bir de kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız böyle siteler çıktıkça anında haberdar olabilirsiniz. Yani bunun için kanala abone olup kesinlikle bildirimleri açın. Şimdi dostlar sizlere direkt bu sitenin kayıt linkini açıklama kısmına verdim. Hemen tıklıyorsunuz. Sizleri direkt kayıt kısmına açacaktır. Kayıt kısmına sadece arkadaşlar bir tane e-posta istiyor ve giriş şifresi istiyor. Siz ikisini de yazıyorsunuz. Sonra burada kayıt olmaya tıklıyorsunuz. Bu arada sizin diliniz eğer İngilizce ise bakın yukarıdan Türkçe seçebiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Şimdi ben hemen açtım hesaba giriş yapıp geliyorum. Dostlarım açtığım hesaba giriş yaptıktan sonra direkt bizleri böyle bir ana sayfa karşılıyor. Dostlar buradan kendinize V I P seviyeleri alıyorsunuz. Bu V I P seviyeleri de sizlere günlük kazanç sağlıyor. Şimdi dostlar bakın burada yeniden şartı var, geri çekilmek var, yardım var, takım var, indir uygulaması var, aktivite var, temsilci işbirliği var, arkadaşlarına davet etme var. Şimdi bizim burada asıl amacımız ne? Dostlarım burada V I P seviyeleri var. Buradan kendinize bir tane V I P seviyesi alıyorsunuz ve bu V I P seviyesi sizlere her gün kazanç sağlıyor. Şimdi bakın ölçüne tıklıyoruz. Ölçüne tıkladıktan sonra dostlarım bakın burada gördüğünüz gibi V I P seviyeleri var. Bu istediğimiz V I P seviyesini alıyoruz dostlarım ve bu V I P seviyesi bizlere günlük kazanç sağlıyor. Bu V I P seviyesini alabilmemiz için de arkadaşlar bakın V I P birden V I P yediye kadar gidiyor dostlarım. Bir taneyi alacağız ama arkadaşlar alabilmek için ilk önce bir tane yatırım yapmamız gerekiyor. Dostlarım bu sitelere genelde güven olmuyor. Ponzi sistemiyle çalıştığı için yani genelde bir iki hafta dayanıyor, genelde bir ay dayanıyor, genelde bir iki gün dayanıp kapanıyor yani. Ben herhangi bir yatırım tavsiyesi vermiyorum, haberiniz olsun. Ama dostlarım ben kendime bu V I P biri aldım. Bu V I P bir arkadaşlar on dolarlık, V I P iki arkadaşlar yüz dolarlık, V I P üç arkadaşlar üç yüz dolarlık, V I P dört sekiz dolarlık arkadaşlar, sekiz yüz dolarlık pardon. Dostlarım böyle böyle fiyat arttıkça kazancınız da artıyor. Şimdi ben de sizlerle beraber bu kendime V I P biri alacağım arkadaşlar. Bu V I P birin fiyatı on U S D T, zaten burada gördüğünüz gibi yazıyor. Şimdi diyelim ki kendinize bu V I P biri alacaksınız. Ama isterseniz V I P iki, V I P üçü de alacaksınız. Mesela nasıl alacaksınız? İlk önce yatırım yapmanız gerekiyor. Ben kısmına tıklıyoruz. Burada yeniden işareti var. Yeniden işarete tıklıyoruz dostlarım. Tıkladıktan hemen sonra burada gördüğünüz gibi bir tane arkadaşlar kripto adresi var. Bir tane Tron adresi var. Bu adresi kopyalıyoruz. Gidip kripto hesabımıza giriyoruz. T R X adresi üzerinden dostlarım bu kopyaladığınız, e, adrese dostlarım on dolar atıyorsunuz. Artık hangi V I P seviyesini alacaksanız V I P iki, V I P üç, V I P dört falan. Mesela V I P iki alacaksanız yüz dolar atıyorsunuz. V I P bir alacaksınız on dolar atıyorsunuz. Mesela on dolar atıyorsunuz. Attıktan sonra gelip şarj tamamlaya basıyorsunuz. Yaklaşık beş, beş dakika içerisinde yatırdığınız tutar hesabımıza geliyor. Zaten burada toplam varlıklar olarak gözükecektir. Benim şu an, e, sitede on dolarım var, gördüğünüz gibi yatırmışım. Şimdi dostlar geldikten sonra size gördüğünüz gibi hepsi böyle yani yatırdığımız tutar hesabımıza geldi. Ölçüne tıklıyoruz. Ölçüne tıkladıktan hemen sonra dostlarım bakın burada kendimize bu V I P biri alabiliyoruz. Şimdi nasıl alacağız? Burada satın almak için tıkla var. Tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi onaylamak çıktı. Onaylamaya tıklıyoruz arkadaşlar ve kendime bu V I P biri alıyorum.
Başarılı bir şekilde bu V I P biri aldım arkadaşlar. Her gün bir defa bu paramı çekebiliyorum. Şimdi bakın burada Bitcoin işareti var. Bu büyük Bitcoin işaretine tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar Quantity başlatın dedi. Ve şu an Quantity başlatılıyor arkadaşlar. Bana bakalım kaç dolar verecek. Bakalım bakalım hadi bakalım. Ne kadar verecek? Arkadaşlar yaklaşık bir nokta iki dolar verdi. bir nokta iki yüz dolar. iki bin dolar ne verdi? Dostlarım yaklaşık bir nokta iki yüz sent verdi gördüğünüz gibi. Buradan arkadaşlar bu paranızı her gün bir defa alabiliyorsunuz. yirmi dört saatte bir gelip arkadaşlar buradan zaten gördüğünüz gibi geri sayımı sıfır saati var. yirmi dört bu sıfırlandığı zaman gelip tekrardan bu Bitcoin işareti tıklayıp bu paranızı alabiliyorsunuz dostlarım. Genelde bunun kazancı arkadaşlar böyle. Bazen kazancı e, çok fazla olan siteler çıkıyor dostlarım. Böyle sitelerden de haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açın. Dostlarım şimdi bu paramızı aldık. Bakın bakalım. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi bir nokta iki dolarımız hesabımıza gelmiş dostlarım. Peki bu parayı nasıl çekeceğiz dostlarım? Buradan geri çekilmeye tıklıyorsunuz. Geri çekilmeye tıkladıktan sonra dostlarım gördüğünüz gibi paramız burada yazıyor. Buraya Tron adresini yazıyoruz. Sonra para çekme limiti bir dolar. Her gün bir defa para çekebiliyorsunuz ve para çekme limiti bir dolar. Hemen buraya Tron adresinizi yazıyorsunuz. Para çekme e, istediğiniz parayı yazıyorsunuz. Güvenlik şifresini yazıyorsunuz ve bitti. Hemen geliyorum. Dostlarım her şeyi detaylı bir şekilde yazdım. Sonra buradan onaylamaya tıklıyorum ve paramın çekilmesini bekliyorum dostlarım. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde para çekildi arkadaşlar. Birazdan hesabımıza gelecektir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Dostlarım bu sitelere genelde güven olmuyor. Ponzi sistemiyle çalışan siteler. Ben herhangi bir arkadaşlar yatırım tavsiyesi kesinlikle vermiyorum. Yatırım yapacaksanız da kendi güveninize yatırımınızı yapın. Şimdi dostlar paramızı çektik. Birazdan paramız hesabımıza gelecektir. Böyle dostlarım para kazanabiliyorsunuz. Sizlere de güzel bir şekilde gösterdim. İstediğiniz V I P seviyesini alabiliyorsunuz dostlarım. Bu sitelerin yarın öbür gün ne yapacağı belli değil dostlarım. Haberiniz olsun yani. Şimdi dostlar bakın burada da arkadaşlarına davet etme var. Takım kısmı var. Arkadaşlarına davet etme var. Tıklıyorsunuz. Dostlarım sizlere bir tane referans linki veriyor. Bu referans linkiniz ile arkadaşlarına davet edersiniz ve arkadaşlarınız siteye kaydolurlarsa referans linkiniz ile ve siteye yatırım yaparlarsa onlardan da komisyon alıyorsunuz. Buradan takım kısmına tıklarsanız kimin geldiğini görebilirsiniz dostlarım. Bakın buradan gördüğünüz gibi kimi davet ederseniz buradan görebilirsiniz dostlarım. Böyle güzel bir şekilde paranızı alabiliyorsunuz dostlarım. Hizmet kısmında bakın müşteri hizmetleri var ya da Telegram kanalları var. Ee, bir sorun çıkarsa müşteri hizmetlerini yazabilirsiniz ya da Telegram kanallarına katılabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi çektiğimiz direkt dolarımız hesabımıza güzel bir şekilde geldi. Gördüğünüz gibi. Benim diyeceğim bu kadar da arkadaşlar. Videomun sonuna geldik. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.